Arkadaşlar şey ş- arkadaşlar zaman çok hızlı geçiyor.
Toplu para yatırıyor yani. Şans bunları olmadı denemek lazım.
Vallahi zaman öyle bir hızlı geçiyor ki. Bak bir dakikada gece olduğunu sanıyorsunuz he. Saniyeler çok hızlı geçiyor. Mesela yirmi dört saat bir gün. Sonra kaç saat oluyor? Tabii ki bir saat oluyor.
Şimdi bir kız dolaşıp duruyor. O da
Yani arkadaşlar o zaman çok hızlı geçiyor. Az önce şurada bir şey patlıyordu arkadaşlar. Size gösteremedim. Çünkü çok yoğun değildik arkadaşlar.
Vallahi hep öyle dua ediyorum. Haydar abi ya hiçbir şey istemiyorum.
Bu arada dur.
Allah'ım
Videoya başlayın yerinde abone, şimdi de abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
yani bak ben çok hamaratım diyor. O kadar hamaratım diyor ki bir yılını diyor ki anne diyor paran nerede diyor.
Dur. Arkadaşlar.
Şey diyor çünkü Mehmet'in diyor fabrikaya diyor şu an diyor servis olsun diyor maaş olsun vereceğim diyor.
Arkadaşlar. Şuradan şuradan bir
En güzel Benim de istediğim hakikaten öyledir.
şuradan bir like atıp şuradan da bir abonenizi alırım.
Sonra oturuyor duruyor ama diyor onda bir ilerleyemez.
Bay bay.
O senin gelişim şartına ilerlemesi.